Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde Çerkez yöresine ait gırniş yapacağım sevgili takipçilerim. Hani isterseniz siz bütün tavuk da koyabilirsiniz. Ben burada 2 tane budumuz var. 2 but koyacağım sevgili takipçilerim. Burada da 2 bardak suyumuz var. Bir tane yumurtamız var. Burada da 2 bardak unumuz var. Tuzumuz da var. Hani asıl bu bütün tavukla yapılıyor. Bizim bütün tavuğu ben ne yapacağım? 2 kişi yiyeceğim. Gelin kızımızla biz yiyeceğiz. Ben fazla koymayacağım. Hani bunun çeşitlisi de yapılıyor. Herkes isteğine göre yapabilir. Sevgili takipçilerim. Şimdi düdüklü tenceremi alalım. Çabuk pişsin diye ben düdüklü tencereye koyacağım. İri bu dedi sevgili takipçilerim. Doğradım, yıkadım, temizledim. Şimdi tencereme alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tenceremize alıyorum budları. Bütün tavuğuyla da oluyor bu. Gerçeği bütün tavuktur ama biz 2 kişi yiyeceğiz. Şimdi kaynamış suyu dökeceğim çabuk kaynasın diye. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 1 litre suyumuzu koyuyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı da tuzumuzu atalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tuzumuzu da dökelim. Şimdi ağzını kapatacağım. Ocağımın üzerine koyacağım. Bu pişmede ben de hamurunu yoğuracağım. Kapağını kapattım sevgili takipçilerim düdüklümün. Şimdi ocağın başına koyacağım. 25 dakika pişireceğim ki güzel pişsin. Şimdi 2 bardak unumuzu koyuyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim unumuza. Unumuz az, fazla yok. Bir de yumurtamız var. Yumurtamızı da kırıyorum içine. Bismillah. Şimdi bir tatlı kaşığıyla yarı, yani bir tatlı kaşığı bile olmaz, bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ekliyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuz da ılıktır. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim hamurumuzu yoğurmaya.
Siz mesela bütün tavuk yapabilirseniz sevgili takipçilerim 4 bardak da su ekleyebilirsiniz. Yani bunun su demişim, un ekleyebilirsiniz. Herkesin nüfusuna göre yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Ben az yapacağım. Sevgili takipçilerim, 2 bardak unumuz gitti. Bir bardak da suyumuz gitti. Bu kulak memesinden hafif biraz sert olacak sevgili takipçilerim. 2 bardak suyumuzdan bir bardağı kaldı. Bunları kenara alıyorum. Şimdi hamurumuzu hazırlayacağım. Sevgili takipçilerim, bu biraz dinlenmede ben de elimi yıkanacağım. Ondan sonra yaparken, açarken görüşürüz. Şimdi ellerimi yıkandım sevgili takipçilerim. Şimdi bezemizi merdanayla açacağım. Merdana ağırdır. Fazla bastırır, daha güzel olur. Düşündüm. Merdanayla açacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Merdanayla açıyorum. Çerkez yöresinin sevgili takipçilerim menşur yemeği bu girniştir. Gırnıştır, girniştir. Ben de pek diyemiyorum. Çünkü bizim yapmadığımız şeydir. Yani biz böyle bunun şeyini yaparız. Karnıyarığını. Biz hamurdan karnıyarık yaparız. Onlar tavuk suyunda pişiriyorlar. Biz sade pişiririz. Şöyle bir unlayalım. Ki mübarek unlamadın mı geri toplanıyor. Şimdi sevgili takipçilerim, bu kadar açılacak bu. Şimdi bir santim şeyinde doğrayacağım. Darlığında, dar olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben de bıçağıyla doğrayalım. Şöyle. Zaten bu yuvarlanacak. Fazla kalın da olmasın. Şimdi böyle kesiyorum sevgili takipçilerim, böyle. Bunu şimdi yuvarlayacağım.
Yapışmasın diye. Kulak memesinden biraz serttir ha. Ona göre yaparsanız öyle yaparsınız. Zaten ben bunu videomun altına yazarım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Şöyle incecikçe yuvarlayacağım sevgili takipçilerim. Şöyle. Şöyle. Çok güzel oluyor yani. Biz bunun peynirlisini yaparız. Videolarımda da vardır, yapmışım. Peynirli yaparız. Onlar tavuk suyundan yapıyorlar. Tavuk suyunun içinde pişiriyorlar. Sarımsak dövüyorlar. Biz de peynirli yaparız. Ocağımızda ısıtırız, peynir seperiz. Ocağımızda ısıtır yeriz. Şimdi hepsini yuvarladım sevgili takipçilerim. Şimdi doğrayacağım. 1 santim boyunda veyahut 2 santim boyunda. Biz bunu biraz kısa doğruyoruz. Onlar Çerkezler uzun doğruyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Doğruyorum sevgili takipçilerim. Şöyle biraz uzun doğruyorum ben. Şöyle doğradım. Diğerini de doğramada görüşürüz sevgili takipçilerim. Şimdi sevgili takipçilerim, iki parmağıyla şöyle öne doğru çekeceksiniz. Şöyle iki parmakla. Fazla yani bu kıvrılmayacak. Biraz açık olacak. Bunun özelliği o. Fazla kıvrılmayacak bu. Öyle özelliği bu bunun. Öyle.
Çoktu.
Ahmet.
Bitti.
Niye bitsin ki? Kanalıma gülüyor. Bak sevgili takipçilerim, bitti kanalın diyor. Ona göre izleyin. Ahmet'e beni güldürmeyin. Ahmet gülüyor hep beni.
Yerin dibinde.
Yerin dibinde diyor senin kanalın, kapatacağım diyor. Ben de diyorum hele kapat da göreyim hele. Nayı kapatıyorsun? Ben onunla oyalanıyorum. Sen kapatamazsın. Şöyle yani çabuk çıracaksın kapanmasın diye ara şeyi. Ben Ahmet geliyor beni sinirle diyor sevgili takipçilerim. Şimdi okuldan geldi, beni bol bol sinirle diyor. Şöyle iki parmağıyla çıracağım. Yani buradan çökeceksin, önüne doğru çekeceksin. Şöyle. Bunun şey modası bu. Yani bunun içi kapanmayacak. Şöyle açık duracak. Parmakların izi belli olacak. Çiğ köfte gibi. Sevgili takipçilerim, girinişlerimizi yaptım. Şimdi suyunu koyacağım. Siz bunun ununu çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bütün tavuk koyabilirsiniz pişirmek için. Ben bütün tavuk koymadım. Neden koymadım? Biz iki kişi yiyeceğiz. Gelin kızımızla ben. Başka kimse yiyen yok. Takipçilerim, tavuğun suyunu süzeceğim. Tavuğun suyunda pişireceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tavuğumuzun suyunu süzüyorum. Tavuk suyunda pişireceğim. Hani suyu az olursa ekleyebilirsiniz. Hani kaynadır eklersiniz suyu az olursa tavuğun. Tamam, şimdi ben su ekleyeceğim çünkü azdır. Hamurun suyu bol olacak ki güzel bir şey, tane tane olar. Azıcık da su ekle. Şimdi ocağımın altını yaktım. Kaynamış su ekliyorum sevgili takipçilerim. Hamurun suyu bol olacak ki tane tane pişer. Azıcık da tuz atacağım içine. Tuzumuzu ver. Şimdi azıcık da tuz atıyorum içine sevgili takipçilerim. Yani bir tatlı kaşığı kadar kattım. Azıcık bundan iki kepçe su ekleyeceğim. Şeyimizin içine, sarımsağımızın içine bir tas alalım oradan. Bir de kepçe ver. Bir kepçe su alıyorum tereyağımızın içine katmak için. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İki kez şöyle bir karıştıralım da tadı gelsin. İki kepçe de yeterli suyumuza katmak için. Yağımızın içine koymak için. Şimdi girinişlerimizi tavuk suyunun içine döküyorum sevgili takipçilerim. Şöyle bunu şey olmuş üzeri. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Girnişlerimizi döküyorum. Bunun suyu bol olacak. Hamurların suyu bol olacak sevgili takipçilerim. Çünkü buna yumurta karıştığı için kabarır bu.
Sevgili takipçilerim, gırnışımız kaynıyor. Kaşığı ne yaptık, bunu bir karıştırayım. Burada da <clears throat> tereyağımız eriyor. Burada da gırnışımız pişiyor. İsteyen salçada yağa katabilir, isteyen katar, isteyen katmaz. Ben katmayacağım salçasını. Salça katmayacağım sarımsağın içine. Ben sade yapacağım. Ben sade seviyorum. Siz salça katabilirsiniz o et suyuyla sarımsağın içine. Sevgili takipçilerim, pişmesi de kaynadıktan 15 dakika kaynaması lazım. Kaynadıktan sonra ki pişsin. Zaten pişmesini de siz anlarsınız. Hoş anlamayacak diye bir şey yok. Şeyini ettik sarımsağını. Sevgili takipçilerim, 3 diş sarımsağımız var burada. Siz çok yaparsanız 8 diş de katabilirsiniz. Ben az yaptığım için 3 diş sarımsak koyuyorum. Ezilmiş, dövülmüş sarımsağı koyuyorum sevgili takipçilerim. Bunun içine de şimdi yağımızı koyacağım. Onu da göstereyim. Şimdi yağımız da yandı sevgili takipçilerim. Yağımızı da sarımsaklı etli suyun içine koyuyorum. Çok muhteşem oldu, çok. Sevgili takipçilerim, bu yemek beni yordu. Çerkezlerin yemeği yoruyor insanı. Yani az görünüyor ama çok da zahmetli. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi gırnışımızı çağıralım sevgili takipçilerim. Bismillah. Tasımızı da ortaya koyalım. İster ortaya koyun. Bu tas da büyüktür biraz. Şimdi sevgili takipçilerim, bunun modeli tasıyla tökeceğim o sarımsaklı tavuklu suyu sarı yağın içine şöyle kenarlarından dökeceğim. Bunun modeli böyle. Yani yerken böyle yiyeceksiniz çararken. Üzerine tavuk dökeceğim bunu sevgili takipçilerim, tavuk etini. Bu böyle yiyilir, başka yiyilmez. Şöyle. Siz çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Yani bunu zaten azaltmaya gerek yok. Ben zaten az yaptım. Siz yani fazla yaparsanız 4 bardak un koyabilirsiniz. Şimdi tavuğunu da döküyorum üzerine sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim geliyor. Ben az pişirdim tavuğunu çünkü 2 kişi yiyeceğiz. Yersiniz tavuğu. Üzerini bol etli edersiniz.
Sevgili takipçilerim, girnişimiz servise hazırdır. Çok da muhteşem oldu, muhteşem, güzel oldu. İster böyle tasıyla koyun yiyin, isterseniz üzerine dökün, isterseniz salçalı yapın, öyle yiyin. Nasıl bilirseniz öyle, öyle yiyin sevgili takipçilerim. Şimdi girnişimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun.